Ben leopar kadınıyım. Sen giyersin, giymezsin. Ki giyersin. Sen de leopar kadınısın. Biliyorum, biz hepimiz leopar kadınıyız. My Sistacılar leopar kadını zaten. Ben leopar bir şey paylaşmam. Her kişi hemen yazanlar belli. Benim böyle bir 30-40 tane çok iyi bildiğim isim var. Ben de leopar kadınıyım. Ben de. Nasıl kendini atıyor hemen o DM'e, hemen WhatsApp'a Seçil Hanım. Ben bakmıyorum onlara ama kızlar bana haber veriyorlar efendim. Müthiş bir leopar elbiseyle geldim mi geldim. Small, medium, large, X large bedenli, esnek, mikro kumaş, iç gösterir mi göstermez. Şöyle tek tarafı şöyle uzun, kolunda şöyle düğmeler var, sanki böyle bir pelerin edası gibi. Müthiş güzel bir elbise. Small 36-38. Small'un genişliğini göstereyim. Medium 40-42, large 44-46, X large 48 bedeni uyumlu, çok güzel. Önü arkası aynı. Elbisenin desen yıkılsın var ya. Ay desenim yıkılsın. Ay.